Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize çok ucuz bir şekilde ve güvenilir bir şekilde TikTok'ta takipçi satın alabilirsiniz, bunu göstereceğim. Hem takipçi, beğeni, izlenme, kaydetme, paylaşma arkadaşlar. Her şeyi nasıl ucuz bir şekilde yapabilirsiniz, bunu göstereceğim. Dostlar jetbuy nokta com sitesi sayesinde bütün bunları çok ucuz bir şekilde ve güvenilir bir şekilde halledeceğiz ve yapacağız. Şimdi dostlar açıklama kısmındaki site linkine tıklıyorsunuz. Ee, Bu videonun başına tıklıyorsunuz, açıklama kısmı açılacaktır. Açıklama kısmında da site linkini verdim. Tıklıyorsunuz ve sizleri buraya açacaktır. Geldikten hemen sonra arkadaşlar bizleri böyle bir site karşılayacaktır. jetbuy nokta com Türkiye'nin en iyi sosyal medya paneli. Şimdi dostlar burada kayıt ol var. Kayıt ola bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra buradan arkadaşlar sizlerden kullanıcı adı istiyor. E-posta, telefon numaranızı, şifrenizi yazıyorsunuz. Ben robot değilim seçiyorsunuz. Okudum şartları kabul ediyorum tıklıyorsunuz ve üye ol tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yani hesap açmak on saniye sürüyor. Hesabınızı açıyorsunuz, sonra direkt giriş yapacaktır. Ben de hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar açtım hesaba giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir ana sayfa karşıladı. Gördüğünüz gibi toplam sipariş, siparişlerin harcanan sip-, e, bakiye ve güncel bakiyemiz şu an arkadaşlar bir T L'miz bile yok. Gözleriniz önünde arkadaşlar bakiye yükleyerek kendime takipçi alacağım. Şimdi dostlar sitenin arayüzü gerçekten çok güzel. Burada kategori kısmı var. Buradan arkadaşlar Instagram takipçi beğeni falan alabiliyorsunuz. İzlenme, kaydetme falan filan. TikTok'ta var, YouTube'da var arkadaşlar. Bakın TikTok takipçi beğeni, izlenme, yorum beğeni, canlı yayın izlenme, kaydetme, mavi tikli paylaş falan filan. Her şey var arkadaşlar. Şimdi ilk önce bakiye yüklememiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar sol üstte üst üste üç çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar menü kısmı var. Yeni sipariş, servisler, siparişler, bakiye ekle. Bakiye ekleye bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar buradan kendimize bakiye ekliyoruz. Mesela ödeme yöntemleri var. Kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, U S D T, kripto para arkadaşlar. Mesela ben burada kredi kartı, banka kartı ile ödemeye tıklıyorum. Sonra buradan arkadaşlar hemen ne kadar yükleyeyim? Buradan arkadaşlar elli T L'ye basıyorum. elli T L'ye bastıktan sonra telefon numaramı yazıp arkadaşlar ödeye tıklıyorum. Hemen iyi izleyin, bekleyin. Şimdi dostlar ödeye tıkladıktan sonra bizi buraya açacaktır. Hemen burada kart üzerindeki ad soyadı yazıyoruz. Kart numaramızı yazıyoruz. Son kullanma tarihi falan filan C V V'yi yazıyoruz arkadaşlar. Sonra ödeme yapa tıklıyoruz. Hemen geliyorum. Gençler bilgilerimi girdikten sonra ödeme yapa tıkladım ve bekliyorum. Hemen arkadaşlar bakiyemizi ekleyip geliyoruz. Doğrulama kodu gelecek. Kodu yazacağım. Onayla tıklayacağım. Direkt bakiyem otomatik olarak hesabıma geçecek. Dostlar kodu girdik. Onayla tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi doğrulama başarılı dedi. Direkt paramız hesabımızdan çekilecektir şimdi. Bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi ödeme başarılı. Hemen arkadaşlar direkt bizleri hesabımıza açacaktır. jetbuy nokta com'a tekrardan geldik arkadaşlar. Hemen bakın burada arkadaşlar ödeme geçmişi gördüğünüz gibi elli T L'mizi yükledik. Tekrardan arkadaşlar menüye tıklıyoruz. Yeni siparişe tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada hemen kategori var. Hemen gözlerin önünüzde arkadaşlar. Bakın bakiyemiz elli T L yükledik arkadaşlar. Şimdi kategoriye tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Instagram falan var. Instagram, ee, Taradas, YouTube, TikTok var. Bakın burada TikTok takipçi var. TikTok takipçiye tıklayalım mesela. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi TikTok Global takipçi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin takipçi arkadaşlar yüz iki T L.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar ve bin takipçi bin adet fiyatı arkadaşlar iki yüz on dört T L. Gördüğünüz gibi buradan istediğinizi alabiliyorsunuz gençler. Ya da kendinize beğeni de alabiliyorsunuz. TikTok beğeni arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi alabilirsiniz. bin beğeni on beş T L gerçekten çok ucuz. bin beğeni arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz T L gerçekten çok ucuz aga. Burada arkadaşlar kendinize canlı yayın izleme, beğeni, yorum da atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hemen mesela Instagram takipçiye tıklıyoruz. TikTok takipçiye tıklıyoruz pardon. TikTok takipçiye tıkladıktan sonra burada bin adet fiyat arkadaşlar. Bakın otuz gün telafili var iki yüz on dört T L. Tıklıyoruz hemen kullanıcı adımızı yazıyoruz arkadaşlar. Ee, nokta nokta T L LAZY arkadaşlar. Hemen sonra buraya minimum arkadaşlar mesela on takipçi. Hemen mesela ben buraya arkadaşlar kaç yazayım? Buraya yüz takipçi arkadaşlar. yüz takipçi yirmi bir T L gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Mesela ben buraya on yazıyorum. on takipçi arkadaşlar iki T L gerçekten çok ucuz. Arkadaşlar ayrıca de kendinize mesela beğeni falan da gönderebiliyorsunuz. Beğeni, izlenme, kaydetme falan filan gönderebiliyorsunuz. Mesela attık buraya, sonra sipariş oluştura tıklıyoruz. Direkt arkadaşlar bakın siparişiniz alındı diyecektir. Benim ihtiyacım yok ama ben sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Site zaten çok ucuz. Ayrıca TikTok, e, Instagram, Twitter, YouTube arkadaşlar her şeyi alabiliyorsunuz ve çok ucuz. Her neyse gençler benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Bir sorun çıkarsa da aşağıda WhatsApp, WhatsApp destek hattı var. Her neyse hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
I'm fighting inside.